Intro banner yapılır onu göstereceğim. E, durun. Ka- kasma daha YouTube'da kasma lütfen. Bakın bak, Minecraft'ta kastın. E, bunu da kastın. Arkadaşlar sorun var. Birazcık tablet G G oldu. E, bundan başka sorun yok. Hmm, Şimdi e, e, bir dakika, nasıl introyu nasıl yaptın falan diyordu Alisan. Çok böyle mesajlaştık zaten. Ee, Alisan ve diğer merak eden arkadaşlarımız, hemen söylüyorum size. Aa, bir dakika. YouTube'dan çıkmam lazım ve yüzde yüz kasma, yüzde yüz kasma olacak. Şimdi muhtemelen banner'ı sormuş. Banner diye mi okunuyor? Banner diye mi? O intro da olarak geçiyor zaten. Şimdi Google'a giriyorsun. A P K ile ilgili e, bilmiyorum, bir şeyler olabilir mi zaten. Tamam. E, şimdi buraya Nova Skin yazıyoruz. Şimdi yaz bakalım. Şimdi bunun da internetin çekmesini bekleyeceğiz. Buna, buna mı tıklayacağız? Arkadaşlar benim Türkçem G G olmuş ya. Videoda fark ettim. E, e. Hayda yine oldu. <laughs> Ekip demiş. Ekip, ekibe ek, epik demişim. <laughs> Ya yine Türkçe G G. Şimdi bir tane kostüme tıklıyorsun. Fark etmez. Banner yapımı ilk. Ee, sonra da intro yapımını ee, Dovlan'da tıklamıyorsun. Duvar kağıdına tıklıyorsun. Çevrilmiş. Haydi. Kardeşim niye bu kadar reklam çıkarıyorsun? Tamam. Valpes Nova Skin falan filan anlamsız bıdı bıdı şeyler var işte. <laughs> Ee, hmm, hadi, hadi sana açıl. Şuradan istediğin fotoyu çekiyorsun. Benim internet zaten şey. Ee, diyelim ki bunu seçtim. Şuna tıklıyor. Joses iki. İki kişiliği, üç kişiliği de var. Ona da istediğin adama tıklıyorsun. Hayda. Hayda. Arkadaşlar sansürlü bir şey çıktı, özür dilerim. Öyle dur dur tablet gitti. Evet, şuraya Secar of Player Name falan falan var ya işte, onu yazıyorsun. Bir tane mesela Risti'yi istiyorsun, Dream'i istiyorsun. Hoşuna giden bir tane şeyi istiyorsun. Yazıyorsun böyle.
Resmi oluşturuyorsun, indiriyorsun. Ben Dream'i seçeyim. Hileci Dream'i seçeyim. Sonra bunu indirirsin. Tamam. Şimdi asıl olaya geliyoruz. Şimdi Extra Core diye bir uygulamanın olması lazım senin. Böyle hareketli banner yapmak istiyorsan böyle. Şöyle onu intro haline de getirebilirsin çünkü. Ar iştedir. Allah aşkına. Ban yiyeceğim bu reklamlar yüzünden ya. Video fotoğraf birleştire tıklıyorsun. Fotoğraflara geliyorsun. Zaten indirdiğin burada görünecek. Şöyle. Şöyle tıklıyorsun. Tıklıyorsun. Müzik falan koyabiliyorsun. Böyle şey falan koyabiliyorsun. Böyle normal böyle hareketli böyle kaymalı malmalı intro istiyorsan da ilk önce şöyle şu uygulamayı indiriyorsun. Ben de yüklü değil, intromu yaptım, bir dakika. Intro yazıyor şuraya. Şu in, Gaming intro'ya tıklıyorsun. Hani ilk baş buna tıklama. Lanet olası uygulama. Hep reklammış. Para verdi almış. Bunu yüklüyorsun. Bir dakika. Arkadaşlar şu an internet çeksin diye olduğum pozisyonu hayal edemezsiniz. Dur düşeceğim. Dur şu an. Intro heh, izin ver D C diyorsunuz. Ne diye? Oh, oh. Tamam. Biraz düştüm. Bir tane hoşuna giden bir tane introyu seçiyorsun. Diyelim ki bu. Bu daha hareketli. Bu yüklenecek iki saat. Dur. Yine çıkmalıyım maalesef ama bu sefer düşmeyeceğim. Bu sefer düşmek yok. Tamam, düşmeden inmeyi başardım. E şöyle aa hay böyle sese. İşte bunu da bekliyorum iki saat. Ses ses gel sesi duyan arkadaşım. Kulaklıkla dinliyorsan muhtemelen geçmiş olsun. İnşallah sesi geçmiştir. Dur ya. Cırıtı mıdır, mıratı mıdır onun?
Hayır ben seni banlanacağım lan, banlanacağım lan. Sen çıktın lan, sen çıktın lan. Sen çıktın lan. Hayır, böyle reklam mı olur? Bak banlanacağım. Arkadaşlar bu reklam yüzünden banlanacağım. Vallahi. Ücret midir, mırete midir onu tıklıyorsunuz. <sighs> Bekletiyor biraz. İşte buradan pratik logodan fotoğrafını çekiyorsun. Next'ten yazı koyuyorsun. Müzikten müziği değiştiriyorsun. Böyle. Onu da siz keşfedin artık. Şu an e, bu reklamlar yüzünden banlanacağım. Umarım işinize yaramıştır. Görüşürüz.